Hın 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 hın.
Köpeği de getireceğim.
Anneciğim bak. Çok güzel. İstersen gidip kamyonunu da getir içeriden. Kamyonunu getirmek ister misin?
Yok.
Oo, çok güzel oldu bence. Bak ne güzel sürüyoruz. Sevdin mi? Hadi traktör sesi çıkart. Anneanneyle traktöre binmiştin ya, sen hatırladın mı?
Evet.
Bak bu da ondan işte. Hop.
Yok, ben onu.
Düşüyor. Allah düştü. Ne anneciğim? Koalayı bindirelim. Oo, bu koala kocaman. Ay traktörün önü kalkıyor. Oo, çok ağır çünkü. Traktör gitmiyor. Çok ağırmış bu koala. Koala yardımcı ol biraz. Traktör koalayı attı.
Hı hı. Koyalım anne.
Koyalım mı? Hadi koy bakalım. Hadi anlat ne yapıyoruz arkadaşlarına. Merhaba arkadaşlar de. Anlat bakalım anneciğim. Anlatır mısın? Karankuş, hadi anlat. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben bu, bu duş yapacağım. Elimi soracağım çünkü.
Hayır, o oyuncak değil.
Hı?
O oyuncak değil.
Neden?
O oyuncak değil çünkü cam balkona oyuncak değil. Biz burada oyun oynuyoruz. Ben dinozoru bindireceğim. Dinozorumuzu gördünüz mü arkadaşlar? Dinozorumuz koç. Bu benim. <laughs> Yavaş, dikkatli ol, dikkatli ol tamam. Abartma.
Anne, düştü.
Abartma anneciğim, ne yapıyorsun?
Bulutlar düştü.
Bu şekilde yapma. Evet, hadi bindir bakalım. Dinozoru bindirelim mi? Bu dinozor buraya sığar mı sence? Hadi bakalım. Vallahi sığmıyor. Böyle. Aha, buldum. Bu dinozor traktörün üstüne bindi. Ördeği bindirelim bence. Hop. Huu. Çok yaklaşmışsın. Biraz geriye gider misin?
Gideceğim.
Gel geriye.
Gel.
Hmm.
Anne basket potasını gitti.
Merhaba arkadaşlar.
Ya basket potasını gitti.
Bana emrivaki konuşamazsın.
Bana basket potasını getirir misin?
Burada basket mi oynamayı düşünüyorsun? <laughs>
Kim geliyor baba?
Efendim anneciğim?
Kim?
Neyi kim?
Kim geliyor?
Kimse gelmiyor anneciğim.
Babam mı geliyor? Babam mı geliyor? Kırmızı balık gördü.
Hayır, hayır. Anneciğim ne yapıyorsun?
Onu kırmızı balık gördü.
O balığı aşağı atarsan bir daha bizim balığımız olmaz biliyor musun?
Kırmızı.
Ya bu dinozor çok güzelmiş. Karan bak nasıl zıplıyor.
Kırmızı.
Çok heyecanlı.
Kırmızı balık gördü.
Hop.
Kırmızı paylaşıyor.
Ben bu dinozoru çok sevdim.
Balık şişini.
Bakalım koala da böyle zıplayacak mı?
Kırmızı.
Hop, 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 hop.
Balık şişini tutardı.
Anneciğim.
Sepetini atardı.
Cam balkonu kapatmamı ister misin?
Yok.
O zaman onu oradan sarkıtma. Çok korkuyor balık, yapma.
Kırmızı balık gördü. Kıva kıva gidiyor. Balık şişini.
Dinozor gelip şimdi o balığı kurtaracak. Hadi bakalım. Hey Karan! O balığı çabuk bırak. Hey! Şşt!
Ama bırakmayacağım.
Bırakmayacak mısın? Şimdi görürsün sen o zaman. Koala kardeş, sen de gelir misin? Ku ku ku.
Yok.
<laughs>
Bana şunu hadi.
Kim anneciğim?
Bana şu.
Dinozor burada. Evet, kurtardı balığı. Hmm. Annesine götüreceğim ben bu balığı. Beni rahat bırak.